Merhaba arkadaşlar, Aksiyon Olsun kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir adet sensörlü lambamız var. Bunun pilini yine laptop piliyle değiştireceğiz. Yine bir adet TP4056 kart kullanacağız. Type-C girişli. Bu lambamızda şarjlı piller var. Ama hem uzun süre dayanmıyor hem de bunları ikide bir çıkarıp şarj edip tekrar takıyoruz. Ama <clears throat> laptop pilini takınca pilleri, yani pilini çıkarmamıza gerek kalmayacak. Aynı cep telefonunu şarj eder gibi bunu da şarj edebileceğiz. Daha uzun süre yanacak. Bu pillerden daha uzun süre dayanacak. Bu lambamızda bir adet hareket sensörü ve bir adet karanlık sensörü var. Yani hareketi görünce yanıyor. Bir süre sonra tekrar sönüyor. Şimdi lambamızı sökerek başlayalım. Evet, lambamızın içini açtık ve burada bir adet pil yuvası var. Onu da çıkartacağız. Hem lambamızın içi genişleyecek. Evet, lambamızın artı ve eksi bağlantı noktaları. Bu lamba 3 adet kalem pille çalışıyor. Onun için bu pilimiz uygun yani. Voltajı yeterli. TP4056 modülümüzü şuraya yerleştireceğiz. Silikonla yapıştıracağız. Kenarından bir tane delik açacağız. Şarj deliği. Pilimizi de buraya tutturacağız.
Evet, TP4056'yı şarj etmek için gerekli olan deliği açtık. Gördüğünüz gibi buradan şarj edebileceğiz. Şimdi TP4056'nın bağlantısını yapalım. Bataryayı B artı ve B eksi olan yere bağlıyoruz. Tabii ilk önce bataryamıza bir adet artı ve eksi bölümüne kablo lehimleyeceğiz. Evet, bataryamızın artı bölümüne kırmızı çizgili kabloyu derken koptu. Tekrar lehimleyelim. Evet, bataryamızın artı bölümüne kırmızı çizgili kabloyu, eksi bölümüne de siyah kabloyu lehimledik. Şimdi bunun uçlarını TP4056'nın B artı ve B eksi bölümüne lehimleyeceğiz. Lambamızdan gelen artı ve eksiyi de dış bölümdeki out artı ve out eksi bölümüne lehim yapacağız. Evet, pil bağlantımızı yaptık. Gördüğünüz gibi. Şimdi lambanın bağlantısını yapalım.
Kablolar yetişmeyeceği için böyle ek kablo lehimledik TP4056'ya. Şimdi bunu buraya silikonla tutturalım. Evet arkadaşlar, <clears throat> bağlantımızı yaptık. Eksi için artı bağlantı yapmaya gerek kalmadı. Eksiği direkt bağladık. Gördüğünüz gibi buradan TP4056'ya direkt bağladık. Artıyı ek bir kabloyla bağladık. Hatta sensörümüz yanmaya başladı. Söndü. Bunu da buraya silikonla yapıştıracağız. Şu an ışık olduğu için ortamda yanmıyor. Işığı kapatalım. Evet, ışığı kapattık. Gördüğünüz gibi yandı. Işığı tekrar açalım. Şimdi bu pilimizi de buraya silikonla yapıştıracağız ve lambamızı kapatacağız. Toplayacağız yani.
Evet, lambamızı topladık. Gördüğünüz gibi orijinal bir şey oldu. Buradan da şarj edebiliriz. Şarj kablosunu takarak. Bakalım şarj olacak mı? Cep telefonu şarj aletine takıyoruz kablomuzu. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı ışık yandı. Bu tam şarj olunca maviye dönüyor. Şarj da gayet başarılı. Siz de bu şekildeki sensörlü lambalarınızı laptop piliyle değiştirerek daha uzun ömürlü yanmasını sağlayabilirsiniz. Ve bunları cep telefonu şarj aletiyle şarj edebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.